House of the Dragon dördüncü bölümü Dardeniz'in kralıyla karşımızda. Sahneleri ve olayları değerlendirip düşüncelerimi ileteceğim. Spoilerlı bir şekilde başlayalım. Her bölümün bir ana teması oluyor. Bu bölümde vurgu yapılan konu ise Westeros'taki erkek ve kadın farklarıydı. Rhaenyra varis olduğundan bu yana bu farkları daha yakından tecrübe etmeye başlamış bir karakter. Keza Rhaenys Targaryen bu farkların adaletsizliğine çok daha önceden şahit olmuş, birebir yaşadığı için de geçtiğimiz bölümlerde bu durumu Rhaenyra'ya anlatmaya çalışmıştı. Bu diyarda güç sahibi olmadan bu eşitsizliklerin farkına varamıyorsun. Varsan bile yapacak bir şeyin olmadığından susup oturuyorsun. İlk sahnede birçok lord toplanmış, Rhaenyra'ya kendilerini beğendirmek için sıra sıra konuşmaya başlıyorlar. Bu sahne için Kraliçe Alicent'ın söylediği şu söze dikkat çekmek istiyorum. Bu diyarın kızlarının iki talip arasından bile seçim yaptığı nadirdir. Ayrıca bu sahnede çocuk lordun onunla alay eden Baratheon lordunu kesmesi garip bir olaydı. Westeros'taki cinsiyet rolünü oynamak istemeyen Rhaenyra, Daemon gibi bit çukuru soylusu olma yolunda ilerlemeye kalkıyor. Ama tabii ki eline yüzüne bulaştırıyor. Önce burada Daemon'la, sonra da buradan çıkıp Criston Cole'la birlikte oluyor. Otto'nun beyaz solucanı kullanıp bu bilgiye erişmesinin ardından ise kendini bu bir iftira, ayrıca erkekler yapsa bir şey demezdiniz, hem ben sadece izledim tarzında savunuyor. Bu olaydan sonra Otto'nun Rhaenyra'nın radarına girdiğini söyleyebiliriz. Beyaz solucan Otto'ya neden bilgi sızdırıyor, niye hala ölmedi bilmiyorum. Sanırım Daemon'ı kıskanıyor. Bu bölümde Rhaenyra'nın sempatikliğini yitirdiğini düşünüyorum. Ancak bazı taşları yerine oturtan bir bölüm oldu. Geçtiğimiz hafta Viserys'in istediğinle evlenebilirsin, git keyfine göre birini bul demesi kitapta olmayan bir yaklaşımdı. O zaman da kralın aklında Laenor olduğunu görmüştük. Rhaenyra'nın yaptıklarından sonra kralın kararından geri dönüp Laenor'la evleneceksin demesinin tutarlı olduğunu düşünüyorum. Rhaenyra bunu kabul ediyor fakat kralın da her fırsatta gözünü tahtına diken Kral eli Otto için bir şey yapmasını istiyor. Viserys'in Otto'yu azlederken söylediği şu söz durumu özetler nitelikte. Artık senin ve diyarın çıkarları örtüşmüyor. Bu sahnede Viserys'in ithamları bir adamı idama götürebilir. Neredeyse babasının ölümünden bile Otto'yu suçluyor. Lakin madem bu kadar ciddi şüpheler barındırıyordun, bu kadar sene azletmek için neyi bekledin diye düşündüm bu olaydan sonra. Tam burada Alicent'a girelim. Alicent'ın Rhaenyra'ya verdiği tepkiyi anlayamıyorum.
Rhaenyra cinsiyetinin diyar için verdiği rolü oynamayı reddederken Alicent ise tamamen bu rolü üstleniyor. Aslında birbirlerine tamamen zıt tarafta duruyorlar. Ama Alicent, Rhaenyra'nın bu bölümdeki mevzularına korumacı bir şekilde yaklaşıyor. Mesela sanki Rhaenyra birini öldürmüş, Alicent ise onu temize çıkarmaya çalışıp akıl veren avukat gibi. Daemon ve yeni saçlarından hiç bahsetmedik. Bölüme adını veren Dardeniz'in kralı olan Daemon, abisine tacı sunuyor. Kitapta bu olay kralın evliliğinin beşinci yılındaki efsanevi turnuvada yaşanmıştı. Daemon'ın kesilmiş saçı Buz ve Ateş'in dünyasındaki bu anın tasvirine çok benziyor. Zaman atlaması yapılacağını düşünürsek böyle bir değişikliğe gitmeleri gayet normal. Son olarak şehirde kamufle olarak gezen prenses sahnesine geri dönmek istiyorum. Burada kahin bir kadınla karşılaşıyoruz. Kadın, sana nasıl öleceğini söyleyeyim mi diyor. Kitaplara hakim olanlar buradaki detayı şıp diye anlayacaklar. Çok net bir gönderme yapılıyor. Bu sahnelerde Harwin Strong'u da görüyoruz. İleride karşımıza çıkacaktır. Ayrıca Rhaenyra'nın yanından geçen bir karakter onu tanımayıp oğlum diyor. Toparlamak gerekirse çok beğendiğim sahnelerin olduğu ama bunun dışında kalan yerleri sıkıcı olan bir bölümdü. Ancak daha önceki videolarda da söylediğim gibi bu dizinin bir standardı var. Önümüzdeki bölümden sonra zaman atlaması olacağını düşünüyorum. Mevzulara da yavaş yavaş girilmesi beni heyecanlandırıyor. Çok daha güzel bölümler izleyeceğimize eminim. Haftaya görüşmek üzere.